Hadi bismillah. Ama dışarıdan çok.
Bunu soğuk edeyim mi? Güzeller. Sana buranın aklına ateşi.
Ama ateş var hepsi.
Ya Allah. Haber salmışım artık ben. Her şey.
Şey al ha. Onun işi bitti mi acaba? Şey, un mu koysam ya? Soruyorum ya. Şey yapayım. Nasıl şire bitti mi? Tamam ben de vereyim ki ben kahvesi çekeyim.
Hayır, şire daha var.
Yeter.
Çektim ben. Bak.
Için getireyim. Adam saldırdı dedi.
Tamam abi.
Getiremem ki ya. Hayır. Saldırdı dedim sen de.
Şey, altına
Lazım abi. Bülent Kemal Başkanım 2'den beri bekliyor sizi.
Orcuya başlayacağız yine.
Ya sen seni bekliyor.
Al bakayım. Ya şunlar hiç batmamış ya.
Dedim böyle batıralım sonra böyle batıralım.
Onu ben bir nefeste olsun. Genel Başkan geçen yıl orada orcik belgeseli çekiyor. Daha tam orcik artık. Her tarafı böyle göremiyorum. Yani her yer orcik. Yani Burak Boru, Fatmalı'dan büyük. Pirinç. Selman tanır mı?
O çok değil, o bir taraftan gitmiş. O zaman 8 tane koyacağım. 8.
Bir buçuk eksik vereceğim.
Elazığ Koruk köyünde üzüm üreticisiyim. Bu sene pestil orcik yaptık. Farklı ve çeşitli çalışmalar yaptık. Önce ternebiyle başladık, beyaz. Sonra Elazığ'ın erkenci üzümü var. Onunla devam ettik. Sonra ikisini karıştırarak özel bir bulamaçla bir bordo bir renk elde ettik. Bölgede üzüm, kaliteli üzüm ve asma çeşitleri var. Bağcılık profesyonel yapılıyor. Bölgede cevizimiz yerli, beyaz ve yağ oranı yüksek bir ceviz. Biraz da biz renk kattık bunlara. Bazı çalışmalar yaptık. Tarçınlı, karanfilli. İkisini beyazı ve siyahı karıştırarak elde ettiğimiz renklerle ilgili pestil orcik, cevizlisi, karanfillisi, tarçınlısı. Bu şekilde tabii. Bordo bu sene çok güzel bir renk oldu. Sektöre bir renk kattı. Güzel bir çalışma yaptık. Üzümlerin değmesiyle birlikte pestil ve orcik çalışmalarını başlattık. Havalar ve yağışlar başlayana kadar, yani bozana kadar devam edecek. Ankara'da uzun bir süre şeflik yaptım. 2015 yılında Usta Şefler kategorisinde Türkiye birinciliğim var. Birçok yerde idarecilik, yöneticilik, şeflik yaptım. Emekli olduktan sonra da Elazığ'da orcikle alakalı çalışmalar yapıyorum. Seviyorum. Bağcılık ve üzüm çeşitleri üzerinde çalışıyorum. Bir firmamız var. O yurt dışına gönderiyor. Ama Türkiye'de birçok ilde, birçok şehirde orciğimiz gidiyor.
Ali abi de orcik görüntülü arasana.
Ne kadar eksik? Görüyorum vallahi hiçbir şey yapmam.
Mermeri neydi?
Vişne.
Vişne. Vişne.
Böyle bir göz aşağı.
Çeksin.